Mısırlı yoğurtlu yaz çorbası. 1,5 su bardağı pilavlık bulgur, 250 gram süzme yoğurt, 4 adet salatalık, yarım su bardağı mısır, 1 tutam maydanoz, 1 tutam dereotu, 1 tutam taze nane ve tuz. Sen onları doğra, ben bunları doğruyorum.
Doğrayayım. Tamam.
Küçük küçük mü doğrayayım?
Küçük küçük doğrayacağız Nursel.
Böyle dörde mi böleyim yani?
Böyle böyle. Kabuğunu soymuyor musun? Neyse soyma.
Ay soyma.
Neyse soymayalım.
Ümmüş, nerede faydalı şey, onları yapmıyorsun?
Ben hep zararlı şeylerden yanayım.
Evet.
Hep yağlı.
Aa, yapma şekerim, arada dengele.
Değil mi? Tamam. Onu yapacağım. Senden spor da yapacağım.
Ha, bak babaannenin çok hoşuna gitti spor fikri. Ümmüş diyor ki beni de çağır.
Evet. Aa, tabii.
Ben söyleyeyim, yakında burada 10 kişi spor yaparız biz.
Bence de gelelim spor gününde.
Ümmüşüm, bu yeter mi tatlım?
Yok yetmez. Büyük doğradın Nursel.
Ya.
E tabii.
Tamam.
Küçült onları.
Al sana.
Yarısını da yedim bakıyorum.
Buna dayanamıyorum ben. Çok seviyorum salatalık ya.
Evet. Bir de bu ne oluyor biliyor musun Nursel'cim? Bunun içine yerken bir kaşık da keten tohumu kattın mı?
Aa.
Tam bir diyet.
Ah canım, sen yararlı bir şey mi söyledin?
Tabii.
<laughs>
Evet. Artık bundan sonra değişiklik yapacağım. Bugünden sonra hep hafif.
O kadar güzel bir şey söyledin ki keten tohumunu, çörek otunu, her şeyi koyun, katın.
Çok güzel. Evet. Bunun içine çok güzel yakışıyor.
Aynen öyle.
Doyurucu, besleyici.
Evet. Cuma günü çay saati ikramları yapacağız. Çok güzel tarifler seçtik.
Küçüldü.
Yeterli mi hayatım?
Yeterli Nursel'cim. Şimdi bunları buluşturalım.
Önce yoğurdu istersen açalım.
Tabii. Buluşturalım.
Burada bir süzme yoğurdumuz var. 250 gram var burada. Ben sana yardımcı olayım.
Ben göremedim.
Sen şuradan suyu koymuş olmalıyım.
Tamam, koyalım. Şimdi suyu da ilave edeyim Nursel'cim.
Ümmüş, senin mutfağına göre burası çok küçük.
Ama küçük ama çok şirin Nursel.
He?
Bayıldım.
Kullanışlı, evet.
Harika bir mutfak. Süper.
Çok mu cıvık yapacaksın?
Yok, fazla sulu yapmıyorum. Hafif böyle. Bunu kıvamını ayarlıyoruz zaten. Ben bir de kaşık getireyim.
O zaman süzme yoğurtla yapmaya gerek yok bunu.
Süzme yoğurt biraz daha lezzetli oluyor.
Öyle mi?
Hı hı. Ona tuz da atalım Nursel.
Ümmüş, ben şimdi buralardan nereden süt bulacağım?
Canım.
Hani süt mayalıyorum ya ben.
Sütçü gelir ama ben bir yerlerini biliyorum da.
Daha hiç rast. Senin aldığın bir yer varsa bana da söyle.
Var. Var var.
Ben hiç dışarı yoğurdunu sevmiyorum.
Ben de aynı.
Hiç yiyemiyorum yani.
Hep kendim yapıyorum devamlı.
Aynen. Hepsini katıyoruz.
Kat kat.
Şöyle 4-5 tane mis kokulu salatalık. Yazın olmazsa olmaz.
Şöyle bulgurumuz var biraz da. Önceden çok az bir suyla hafif kaynattık.
Evet.
O kendi kıvamında.
Hani böyle kısır yaparmış gibi.
Evet, evet. Hafif bulgur bir şişiyor kendi.
Evet. Şöyle yarım bardak kadar bulgur.
Daha biraz daha.
Ay Ümmüş, bir canım çekti. Bak.
Çok güzel oluyor bu Nursel ya.
Müthiş.
Harika oluyor. Buz gibi. Yağsız, tam doyurucu, besleyici.
Koy koy koy. Koy koy, azıcık daha koy. Evet.
Ona daha su ilave edeceğiz. O çok koyu kıvamı oldu. Ona su da ilave edelim.
Yeşilliklerini de ver Ümmüş'üm.
Vereyim canım. Oo, harika bir şey oldu.
Of. İnan bayağı hoşuma gitti şu anda.
Çok güzel oldu.
Çok hoşuma gitti. Tamam. İşte bu kadar. Ha?
Evet, bu kadar. O biraz sonra koyulaşıyor kendi zaten kıvamını alıyor.
Çünkü buğday şeker.
Evet. Sonra
Hangi kameraya baksak? Hepsi bana baktı ya.
hangisine bakalım? Hepsine bakalım.
<laughs> Harun'a bakıyoruz. Nursel'in nokta evi. Bütün yorumlarınızı bekliyorum. Sizsiz olmaz. Nasıl gidiyoruz? Böyle bir fikir verin bana. Fikirleriniz varsa videolarınız, resimleriniz hepsini bekliyorum. Programımda paylaşmak istiyorum. Bir tanesi bayağı kalorili ve uğraşmalı bir yemek. Bir tanesi serin serin, fresh, çok güzel bir yemek tarifi aldık Ümmüş'ümden.